Evet dostlarım, bugün SHIB ve Bonk'tan sonra, Pepe'den sonra en yüksek hareketi beklediğim tokeni neden daha çok alıyorum? Neden bu kadar çok güveniyorum ve güzel bir hareket beklememin sebeplerini sizlere anlatacağım dostlarım. Biliyorsunuz benim en çok şu an hareketi beklediğim coinler arasında Meme ve Bome var arkadaşlar. Neden? Çünkü dostlarım Vive'ın fiyatına baktığımızda şu an, konjektüre baktığımızda, global çapta baktığımızda arkadaşlar Türkiye'nin üstüne oyunlar oynanıyor demeyeceğim. Ama dostlarım burada Bonk'un üstüne oyunlar oynandığını söyleyebilirim. Nasıl yani diyeceksiniz. Sol'e baktığımızda 146 dolar arkadaşlar. Bakın Bitcoin'e baktığımızda 63 bin dolar. Vive ve Bonk zaten düştükleri seviyeye çıktı. Yani bugün Vive 3 dolara yaklaştı. Bonk 2500 2600'lü seviyelere kadar gelmiş bulunmakta. Ama Bome'ye baktığımızda arkadaşlar tahtacı resmen token uçmasın diye tutuyor dostlarım. FTX geri ödemelerine zaten Sol'ün ben 350-400 dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar Sol dışında Bitcoin'e bakıyoruz. ABD seçimleri var ve Bitcoin şu an 63 bin dolar civarlarında arkadaşlar. Bakın 63 bin dolar. Bunları göz önüne aldığımızda şunu görüyoruz ki gerçekten Bome ucuz kalmış ve sizlere geçen senelerden de söylediğim bir şey var. Bir token Binance'da listelendikten sonra bu hareketi tamamlayıp uzun bir akümülasyon sürecini tamamlayıp dostlarım ne yapıyordu? Boom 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 10 ya da 15x bir yükseliş yapıyordu. Meme coinler açısından baktığımızda tabii ki de diğerleri de var. Çıkıp %1000 düşüp işte delist olanlar da var ama meme coinlere baktığımızda ve Sol ekosisteminin bir tokeni olduğu için dostlarım ben şu an Sol'de değerlendirilecek iki tokenden biri olduğunu düşündüğümü söyleyebilirim. Alımlarımı arttırıyorum. Tabii ki de dostlarım bakın şu an %20 yükselmiş bir tokenden bahsediyoruz ve gerçek anlamda bu şu an bu seviyelerden alım yeri değil. Neden değil? Çünkü %20 yükselmiş. Kalkmışın üstüne oturmuyoruz arkadaşlar. Bizim erkekler olarak bu biliyorsunuz ki bir sözümüz. Ben burada 5500'ü ve 6000 seviyelerin beklenebileceğini, zaten bir düzeltme geleceğini de söyleyebilirim. Burada düşünceniz varsa Pepe ve Bonk'u kaçırdıysanız Bome'de ufak miktarlar işte 100 dolar 200 dolar değerlendirilebilir. Ya da yüklü miktarlar almak istiyorsunuz aylara bölerek, çünkü bunun bir de sabretme kısmı var. 15 günde 20 günde bir düşüşlerde değerlendirilebilir dostlarım. Bugün Bome hakkında bunları söyleyecektim. Bir haber ya da bir gelişme yok ama piyasanın tarihin tekerrür etmesi bizlere bazı fikirler veriyor dostlarım. Zaten bizim ana coinlerimize de FTT'de de bir cart yok. Bugün fazla bir şey anlatamıyorum. Akşam USDC konuşuruz, LUNC konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım.